Evet, bugün ne anlatacağım? Bugün yine güzel bir konuyla geldim. Hem de hazırlanıp geldim yine biraz. Notlarımı aldım. Şimdi sanırım videonun başlığını da zaten böyle koyacağım. Hepsi aynı şeyi savunacaksa, işte hepsi aynı tarzda olacaksa bu kadar çok marjinale ne gerek var? Bu konu nereden aklıma geldi? Aslında geçenlerde arkadaşımla konuşurken ta 2018 yılında basılan, benim de herhalde 2019'da gördüğüm bir kitap. Onun adı şöyleydi. Hepsi aynı şeyi söyleyecekse bu kadar çok iktisatçıya ne gerek var? Muhteşem bir kitap ismi bence. Şahane. Böyle gördüğüm an şey dedim ya, gerçekten mi? Yani biri sonunda herhangi bir konuda böyle bir kitap ismi koymuş mu? Aşırı mutlu olmuştum. Bu kitap neydi? Ben okumadım bu arada kitabı. Sadece adını gördüm. Bayıldım. Böyle aklıma kazındı. Aslında 8 yabancı yazarın çıkardığı bir kitap. Türkçe'ye çeviren Çınla Akdere, İletişim Yayınlarından çıkan bir kitap. 2018 yılında basılıyor ve çok sesli bir manifesto. Ben okumadım kitabı, o yüzden devamıyla ilgili bir fikrim yok. Bu başlıkta o yüzden oradan aklıma geldi. Marjinallik ve kendini marjinal gören, marjinal olduğunu iddia eden kişilerin, grupların birbirlerine olan bu sonsuz benzerlikleri ve kendi içlerinde yeni marjinaller oluşturmalarıyla ilgili bir video hazırlamak istedim. Bu böyle son günlerde bayağı aklımda dönen bir konuydu. Tabii bunlara başlamadan önce şöyle aslında iki tür marjinallik üstünden gideceğim. Bir, muhafazakar marjinallik. İki, aktüel marjinallik. O yüzden de aktüeli biraz sonra ilerledikçe anlatacağım, kelime kökeni vesaire, ama marjinal muhafazakarlık derken şimdi öncelikle tek tek gideceğiz. Marjinal ne demek? Muhafazakar ne demek? Tabii ki yine diğer konularda olduğu gibi bu iki kavramın da bir sürü bir sürü anlamı var. Yine felsefede anlamı var, psikolojide var, ekonomide var, teknolojide var gibi gibi bir sürü anlamları var. Ama şimdi bu anlamı da özellikle baştan şurada bir daralttığımı belirtmek istiyorum. Benim kastettiğim marjinal, yani kendini marjinal addeden kişiler ve gruplar. Şu değil, şimdi marjinal dediğimizde yine <laughs> sosyolojik açıdan, sosyal açıdan baktığımızda da farklı yerlere gidebilen bir kavram aslında. Şunun gibi 60'ların 70'lerin Türkiye'sinde Köyden kente göçen insanların çeşitli imkansızlıklar ya da başka başka sebepler dolayısıyla gecekondulara yerleşmesi ve o gecekondu yaşamının bir marjinallik olması. Şimdi bu da bir marjinalleşme ama benim kastettiğim marjinalleşme bu değil. Daha bilinçli. Evet, yine kendini marjinal addedenlerin de elbette o merkezden çepere, kenara geçme sebepleri var. Ama aynı şey değil. Yani bir tarafta daha mecburi bir marjinalleşme var. Diğer tarafta daha sahiplenilen ve gurur duyulan bir marjinalleşme var. İkisi arasındaki fark önemli. Benim ele alacağım konu daha bilinçli ve gurur duyulan marjinallik kısmı. Bunu da baştan belirteyim. Şimdi marjinalin kelime kökenine baktığımızda ne görüyoruz? Zaten Fransızca kökenli bir sözcük. Daha da gerisine gittiğimizde Latince kökene iniyoruz. Ne demek? Yine birçok anlamı var. Sıralıyorum. Aykırı, sıradan olmayan, toplumun genel normlarına uymayan, alışılmışın dışında olan, normları sarsan davranış ve fikirler ve merkezde olmamak, sınırda olmak, sınıra yakın olmak, kenarda olmak, kenarda kalmak. Marjinalimiz bu. Bunu bir kenara alıyoruz. Şimdi muhafazakar marjinallik, muhafazakar marjinal aslında iki zıt gibi görünen kavram nasıl bir araya gelecek birazdan göreceğiz. Muhafazakar nedir? Tutucu, var olan durumu koruma amacı taşıyan düşünce kişi. Bence bu nokta çok önemli. Var olan durumu korumaya çalışmak. Geleneksel değerlere bağlılık, değişime, yeniliğe karşı temkinli yaklaşma, bu da çok önemli. Yenilikten çok korumaya öncelik veren düşünce kişi. Şimdi burada da yine bir parantez, çünkü muhafazakarın da yine kullanım anlamları çok çok farklı. İşte dini anlamda muhafazakar olmak başka, diğer konularda muhafazakar olmak başka. Benim burada ele aldığım muhafazakarın aslında tam kelime kökenine yakın bir şekilde muhafazadan gelen korumak. Muhafaza nedir? Koruma. Daha bu anlamıyla ele alacağım ve marjinalle de bu noktada birleştiriyorum. Yine muhafazakarın da kökeni Arapça, işte muhafazadan geliyor dedik. Yine Farsça etkiler falan da olabilir. Burada yine aslında önemli bir not aldım.
Tam aslında böyle bir meramını anlatmak dediğimiz nokta burası. O yüzden bunu direkt okusam mı çok emin olamadım. Şimdi marjinal için ne dedik? Sıra dışı olan, merkezde olmayan. Bu da çok önemli. Yani sıradan değil, işte biraz sınırları zorlayan, merkezden kendi isteğiyle ya da işte farklılıkları sebebiyle ayrılmış olan, daha kenara, çepere geçmiş olan kişi, topluluk olarak ele alıyorum. Düşünce, fikir vesaire aslında hepsini de kapsar zaten. Evet. Şimdi benim burada anlatmak istediğim şey şu. Marjinalleşen insan, topluluk her neyse, marjinalleşiyor. Evet, merkezden ayrıldı, bir kenara geçti. Şimdi o kenarda da aslında yeniden kendi içinde yeni bir merkez ve yeni kenarlar oluşturuyor. Bunu da bilinçli şekilde yaptığını düşünmüyorum. Diğer pek çok işte toplumsal mekanizma gibi aslında çok bilinçli bir şekilde ayırıp şu şuraya bu buraya gibi koymuyoruz. Ama bir baktığımızda netice olarak bu ayrımları da çok rahat görebiliyoruz. Marjinalleşen insanın da kendi kurduğu topluluğun içinde böyle merkezler ve yeni kenarlar oluşuyor aslında. Yani marjinal kendi içinde yeni marjinalleri doğuruyor. Marjinalden daha bir marjinal. Aslında burada şu devreye giriyor. Merkezden ayrılan ilk marjinal muhafazakar marjinal. Muhafazakar marjinallerden oluşan <laughs> topluluğun içinde de bir de orada da aslında kendine çok fazla yer bulamayan, çünkü marjinalin de marjinalliğinin çok da tatmin edici olmadığını anlayan aktüel marjinaller çıkıyor. Onlar da yeni bir kenardalar. Aslında genelde onlar tam bir harman da oluşturamıyorlar. Yani muhafazakar marjinaller daha homojen bir karışımken aktüel marjinaller daha heterojen ve daha ayrık ayrık aslında farklı kenarlarda da olabilirler. Yine marjinaller içindeki bir merkez, merkezde muhafazakar marjinaller, çeperlerde de kenarlarda da aktüel marjinaller gibi düşünebiliriz. Evet, aktüel marjinal kavramına baktığımızda şimdi aktüel ne demek? Yine aktüelin de tabii ki birçok anlamı var. Benim burada kullandığım anlamları hareket, eylem, şimdi olan şey aslında en önemlisi, işte aktüel magazin gibi. Yani şimdi de olan, şimdi olan, güncel olan, zamanın ruhunu yakalamış da diyebiliriz. Zamanın ruhuna uygun, gerçekleşmiş, fiilen var olan. Yani buradaki fark nerede? Muhafazakar marjinal aslında biraz daha Kendini farklı görüp merkezden ayrılmış fakat yine o tutucu, geleneksel, kendi bildiği ufak dünyadan çıkamayan bir marjinaller topluluğuyken aktüel marjinal daha kendi olma cesaretine sahip aslında. Şimdi de tüm varlığıyla, varoluşuyla olabilen, kalabilen, herhangi bir muhafazakar marjinale de çok zıt, tuhaf, ilginç gelen özellikleriyle var olan bir marjinal tarz. Şimdi başlığa geri dönecek olursak, hepsi aynı şeyi savunacaksa bu kadar çok marjinale ne gerek var? Çünkü zaten merkez neydi? Şimdi merkezi de ayırt etmek lazım. Merkezde kimler var? Çeperde kimler var? İlk çeperde marjinaller var. Ama muhafazakar marjinaller var. Merkezde kimler var? Merkezdekileri aslında bir adlandırma düşünmedim. Zaten merkezdeler. Yani ne denebilir? Bilmiyorum, düşünmedim. Yani kastettiğimi anlatayım, bir isim vermemiş olsam da. İşte her türlü herkes ne diyorsa onu yapan, yapmaya çalışan, ona uymaya çalışan, toplumsal normlar neyi gerektiriyorsa ona ayak uyduran, o şekilde yaşamaya çalışan aslında genel geçer insan diyebiliriz. Yani klasik. Klasik insan ya, hani çok çok klasik, işte şu yaşa geldin şunu yapmalısın, bu yaşa geldin bunu yapmalısın. Tamam o zaman gibi gibi böyle çok belli değerleri olan, belli bir küçücük bir yerde zihnen de yaşamayı seçen insan güruhuna merkez diyebiliriz. Klasik. Yine kenardakiler işte marjinaller ama muhafazakar marjinaller. İşte onun da kenarına geldiğimizde aktüel marjinaller ki bu aslında entelektüel kavramıyla da çok bağlantılı bir şey. Onu ne kadar katsam bilemedim ama çünkü entelektüel mevzusu yine çok ayrı bir konu. Yani onu ayrıca konuşsak oho. Ve kime göre yine kime göre niye göre çıkıyor. Kime göre neye göre, niye göre değil. Entelektüelle aktüel marjinal diye adlandırdığım kesimin de aslında şöyle bir benzerliği var. Marjinal adı üstünden benzerlik var. Yani şimdi marjinal nedir? İşte sıra dışı dedik, aykırı, farklı. Ama bir bakıyoruz aslında merkeze çok da benzeyen. Şimdi sadece aslında ortak noktalar merkezle farklı. Yoksa bakış açısı, birçok şey yine çok benziyor. Belli değerler, belli evetler, belli hayırlar ve bunların tümünün birbirine benzemesi gibi. Yani Şey gibi farklı farklı müzik tarzları var. İşte punk'ı var, R&B'si var gibi gibi. Fakat tüm bu müziklerin içindeki belli noktaların birbiriyle aynı olduğunu hayal edin. Yani şey gibi oluyor o zaman, tamam bunun bununla farkı nerede ki? Yani çok temel şeyler benzerse. Tabii ki içinde belli benzerlikler olacak ama kastettiğim bu değil. Daha majör benzerlikler yani. Bunun gibi bu da yani merkezle marjinal arasındaki majör benzerliklerin aslında iki tarafında gözüne batmaması çok daha ilginç. İşte gözüne batan kısım belki biraz daha aktüel kısımda olanlar diyebiliriz. Başka ne anlatacaktım? Ha, entelektüel, evet. Entelektüelle şöyle bir bağlantısı var. Her üniversite mezununun, her doktorası olanın, her akademisyenin nasıl ki aydın olduğunu, entelektüel olduğunu söyleyemezsek, her toplumun genelinden ayrışmış kişinin de marjinal olduğunu söyleyemeyiz aslında. Böyle bir benzerlik var. Çünkü söylersek bu bahsettiğim ayrıma gitmek gerekiyor. Muhafazakar olan, aktüel olan, bunu yine 50 bin tane artırabiliriz, bilemiyorum. Bu çok kaba bir ayrım yani. Bunun gibi, evet. Yani her kitap okuyanın, her film izleyenin nasıl ki entelektüel olduğunu iddia edemiyorsak aslında marjinalde de bu geçerli ama marjinal çok daha kolay etiketlenebilen bir şey. Yani işte bir giyim tarzıyla, yapmayı seçtiği bir şeyle, bir düşünceyle çok daha kolay etiketlenebiliyor ama aslında o kadar kolay da bir şey değil yani. Entelektüelde de işte neyin farklı yani ne düşünce ürettin? Neyi nereye alıp bağladın? Aa ne kadar ilginç oldu da sana entelektüel diyeceğiz yani. Hangi konuya farklı bir bakış getirdin? İşte marjinalde de aslında bunu kendi hayatı üstünden ele alabiliriz. Kendi değer yargıların, kendi yaşayışın, insanlara açtığın alan, tanıdığın alan, anlayış seviyen, merkezde eleştirdiğin insanlardan ne kadar farklı da marjinalsin. Yani evet, tamam. Daha fazla ilerlemeyeceğim. Başka ne anlatacağımı düşünüyorum. Ha evet, aslında tabii ki yine videoyu açmadan önce çok daha fazla şey düşünüyordum da. Notlara da çok bir şey almadım. Yani evet, 2 sayfa not böyle bir hatırlatıcı gibi olsun. Kökenleri falan yazdım ama.
Yani bu işte aslında daha böyle bir hatta bu aktüel marjinal yerine radikal marjinal mi desem diye düşündüm adlandırma olarak ama vazgeçtim. Çünkü işte radikal çok daha iddialı ve yine uçlara giden bir şey olduğu için iki uçta genelde birbirine bağlanıp bir ayna görevi gördüğü için yani radikal marjinal dersek muhafazakar marjinalle aslında sırt sırta duruyorlar ama bu sırt sırtalığı da fark etmiyorlar gibi bir şey oluyor işte. O yüzden iki taraf da radikal gibi bir şey oluyor. Çok doğru bir adlandırma değil. Ama benim de bu konuda bir tık daha radikal fikirlerimin olduğunu düşünüyorum. O yüzden de ne kadar paylaşmalıyım? Çok uçlara gidebiliyor. O kadar uçlara da YouTube'da bile olsa gitmek istiyor muyum bilemedim. Bu şey bir video. Aslında biraz şey gibi ya. Okullarda böyle bir kompozisyon konusu verilir yani. İşte şu konu şu ama sen bunu al bambaşka yerlere götür. Aç, sende ne canlandıracak ona göre düşün, yaz gibi bir şey. Aslında bu videoyu da çekme amacım bu. Biraz bu o koyduğumuz yapıları, adlandırdığımız şeyleri hafif, çok hafif böyle bir yerinden sarsıp gerçekten öyle mi? Ya da ben neler bulabilirim? İşte ben böyle adlandırıyorum. Siz nasıl adlandırıyorsunuz? Neler fark ediyorsunuz gibi bir şeye de kapı açması için çekiyorum aslında. Her ne kadar karşılıklı konuşamasak da çok gerek de yok. Siz biraz böyle bir düşünün, gözlemleyin. Siz ne görüyorsunuz? Size göre marjinal ne? Gibi. Kim marjinal? Gerçekten marjinal ne? Gibi düşüncelere de böyle bir yol açsın, öncü olsun gibi bir istek içindeyim. O yüzden çok fazla anlatıp kendi radikal fikirlerime de aslında boğmak da istemiyorum. Bu yönlendirici bir video değil desem de tabii ki yönlendirici tarafları var. Çünkü sözcüklerin seçtiğim anlamları bile aslında zaten kendi anlatmak istediğim şeyin amacına yönelik. Zaten biraz da retorik dediğimiz şey de sanırım bu tarz ufak elemelerle oluyor. Hani her ne kadar manipülasyon demesem de tabii ki bu da yine iletişim ve anlatım hacklerinden biri. Yani şey değil işte kendi kafamdan anlamlar üretmiyorum. Sadece var olan yüzlerce anlamdan işime gelen anlamları seçip kendi anlatmak istediğim şeyle bağlayabilirim. Gibi gibi bunu siz de yapabilirsiniz. Çok da eğlenceli olabilir. Deneyin bakalım. Evet, sanırım bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Evet, yine de şöyle bir düşüneyim dedim ama düşünüyorum. Yok, bu kadar, evet. Güzel. O halde görüşmek üzere. Hoşça kalın.